Hasan karışıyor değil mi Murat?
Hmm.
Kalite kontrol.
otuz sekiz tane.
Ha, bende bayağı kırmızı bak.
Kellede otuz sekiz tane.
Benim.
He.
Bende bayağı kırmızı. Benim şey ettiğim beyazdı.
Onun hesabını yaptınız mı daha önceden?
Yapılır. otuz sekiz. Bunun e, üçü, üçünü atsa biçer.
otuz beş.
otuz beş. Yani üçüne üç buçuk yukarısı verecek nasip kısmet olursa.
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Üreticilerin yüzü gülüyor ha.
Ayşe
Satacak olursan yüzün gülmez zaten.
<laughs>
on sene önceki fiyat şu anda yok.
Yok değil mi?
Hı.
kaç lira kilosu?
Vallahi bilmem abi, herhalde yedi liradır, sekiz liradır tahminim.
Geçen sene de öyleydi değil mi?
He. Ama güzel bir abi şey bak.
İyi, ben işte tohumun elinden yediye aldık. Yediye mi aldık?
Hı. Vallahi iyi çekim yaptım ha.
Söğü'de hal yap.
Belgeselciler gibi.
Söğü'de hal yapıyorlar. Sen.